Bunları yapacağız. Lego kazanana 50 lira vereceğiz. Hadi ve videomuza geçelim. Eylül sen şöyle geç. Ben de şuraya oturayım. Şunu net alalım ki kuzenim arkadaşlar. Şimdi Ecrin sen bana hızlı hızlı ver. Ben hızlı hızlı yapayım.
Bir dakika.
Arkadaşlar biz yapalım, siz bekleyin. Evet arkadaşlar, bir tane fazla olduğu için bunlardan şimdi çekiyoruz. Ben ilkten çektim ve koydum.
Ama bu yamulacak gibi arkadaşlar.
Bir şey olmaz, hadi sen seç. Bak şu da olabilir.
Arkadaşlar ben bunu aldım.
Yok bu sert. Ha, aldın mı?
Aldım.
Şunu mu çeksem?
Bence o sert, onu alma. Çok tehlikeli o. Yere yapışır ha. Diyeyim sana.
55 lira da gider yani.
Ey.
55 lira için bunu geri koyup şunu alıyorum. Yoksa para para ananı.
Ne oldu lan? Sıra bende.
Disco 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 disco.
Arkadaşlar. Hangisini alsam?
Hangisi? Olmaz.
Hangisini alsam? Ha, bunu.
Mehmet Allah bilir. Aa, sallanıyor, ben nanayı yedim.
Aldım.
Ben nanayı yedim. Hop. Şimdi bok yedim. Şu an gözümde var bir tane.
Anam. Sen de sıra.
Ezin yerini aldım ya arkadaşlar. Şunu çeksek olmuyor. Şunu şuradan.
Zor. Sıkıyor tabii ki de.
Hadi sen de. Ya işte güzel. Lan sandalye.
Manyak.
Kardeşim şunu şöyle
Yamuldu.
Ve iki tane çıkarttım.
Yine sen çekiyorsun çünkü benim yerimi aldın. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve
Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Ananı bu düşecek. Ezin sana bir tane bıraktım ama. Ananı. Olmaz. Yıkılır.
O zaman bu
Yıkılırsa 55. Arkadaşlar 55 lirayı vermek zorundayım. Şimdi hemen gidip getiriyorum.
Başlattım.
Arkadaşlar vallahi parayı da getirdim.
Alayım parayı, alayım, alayım 55 lirayı alayım.
Dur, öbür cebime bakmam gerekiyor.
Money money para.
Ya. Gidiyor 55 lira. <laughs> Keşke çekmeseydim. Al arkadaşlar bakın gerçek olduğunu da göstereyim. Bak bu 50 lira. Al şunu.
Bu da 5 lira.
Al şunu.
Bunlar benim.
Yeter battık.